Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar diyerek başlıyorum. Yine söylüyorum, çok anlaşılır bir dilde konuşacağım. Kafanızdaki bütün soruların cevabını bu, bu videoda bulacaksınız. Nihayetinde ben altında dört bin yüz on bir dolar kelimesini kullandım. Dolayısıyla bu rakam gelecek. Her şey an ve zaman meselesi, çok fazla bekletmeyecek. Gününü Allah biliyor. Biliyorsunuz ben de en kısa vade üç aylık periyotlarla üç ay sonra dayanacak, alsatçı olmayan her yurttaşın o rakam üstünden üç ay sonraki rakama bakması hasebiyle alttan yazacağı yorumları şimdiden bekliyorum. Vadesi üç aydan kısa olan, al-satla uğraşan, herhangi bir şekilde bu işlerden kısa vadede zengin olacağını sanan, borsa kanalında, fon kanalında fark etmez. Ben sistem dışı bir adamım. Tüm dünya piyasalarını takip ediyorum. Kendime şahsıma münhasır yazılar yazar gibi buralardan videolar çekiyorum. Ben o tarafta değilim. O arkadaşlar şu açıdan takip edebilir. Global endeksler, yani borsalar, şirketler, majör şirketler üstündeki gelişmelerin piyasa üstündeki etkileri. Yönü birebir belirlemez ama bir fikir verir. Dolayısıyla an itibariyle lütfen beni dikkatli dinleyin. Gayet anlaşılır bir, bir dilde konuştuğuma inanıyorum. Ben ve benim gibi düşünenler altında uzun vadede asla kaybetmeyeceğine inanırlar. Lakin şu an benim için önemli, aramızda ciddi hatırı sayılır oranda da otomobil ve konut tarafında yatırım yapmak isteyen kıymetli takipçilerim var. Fiyatlar neredeyken satılır? Ben ne zaman konut veya ne zaman otomobil almak istediğim zaman, uygun zaman ne zaman? Dolayısıyla arkadaşlar, ticari mantıkla bakmıyorsanız, al ve sat tarafında değilseniz, şimdi işin içine otomobili de kattım, gayet de netim, fikrim, zikrim herkes tarafından bilinir. Altında otomobili olmayanlar, Yurt genelinde tüm dostlar, sıfır kilometrelerle alakalı konuşuyorum. İkinci el piyasasıyla yorum, ilgili yorum yapmıyorum. O taraf biraz daha profesyonellik istiyor. Elhamdülillah. Ama aramızda tüm takipçilerimin teorik bilgisi ikinci el piyasasında benimki gibi değil. Genel bir ortalama yapıyorum. Algılama kapasitesinin yüksek olduğuna inanıyorum. Beni takip edenlerin kıymetine, harbiyesine inanıyorum. Sabırlı insanlar. An itibariyle içinde bulunduğumuz ay, yani Ekim ayı bir Kasım tarihine kadar fiyatlarda ciddi manada sıfır kilometrelerde indirim var. Skalada belli markalar var. Zaten halk tarafından bilinen markalar olduğu için herhangi de bir sıkıntı yok. Birinci sırada Volkswagen grubu. Hem ticari hem binek. Liste fiyatlarında çok ciddi indirimler var. Gücü yeten, parasının yettiği oranda yeten A segmentten E segment yok. O grupta, Volkswagen grubunda e, en iyi gidenlerde bir beş E T S I, o Jeep tarzı olan Tayron'du, Tiguan'dı ki Tiguan ben daha çok tercih ederim şahsen. En büyük indirim fiyatlar konusunda ay sonuna kadar orada. İkinci olarak grup olarak Renault grubunda, İthal tarafında çok uygun fiyatlar Renault tarafında sıfır kilometrelerde bütçenizin yettiği A segmentten C segmente kadar birçok araba var. Binek tarz öneririm şahsen. Tek şerhim var. Tek şerhim var. Lütfen dikkatli dinleyin. Ben hayatımda üç silindir bir araba almamayı on beş yaşında öğrendim. İşin ciğerindeyim, kalbindeyim. Dolayısıyla üç silindir harici dört silindir olan tüm arabaları beğendiğiniz fiyatlar çok uygun. Bir kampanya dönemindeler. Bu iki markaya dikkat edin.
Yerlilerde zaten fiyat var. Orada da ciddi kampanyalar var. Çok ciddi bir indirim şahsen beklemiyorum, iyi biliyorum. Güzel konuşursanız, güzel baskılarsanız, işin içine çakallığı, uyanıklığı değil, saf duygularla samimiyet kurarsanız alabileceğiniz en iyi fiyat, en iyi fiyata kapasiteniz oran, oranında araç alırsınız. Bu ay sonuna kadar geçerli. bir Kasım'da fiyatlar değişecek. Yıl sonuna çok var, vergi dönemi vesaire muhakkak. Ama bu kampanyalar özellikle Volkswagen grubunda kesinlikle biliyorum bir Kasım'a kadar. iki Kasım tarihinde ciddi fiyat değişiklikleri olacak. Sevenlerime duyurulur. Özellikle Volkswagen grup tarafına da bakmanızı nacizane yatırım tavsiyesi olmadan düşünün derim. sıfır kilometre yetkili Volkswagen satıcıları. Bu hayatında hiç arabası olmayan, araba hayaliyle yanıp tutuşan ve belli oranda altını olan, bunlara gücü yeten A segmentte olur, D segmente kadar yolu var. Dolayısıyla ihtiyacınız varsa alın. İhtiyacınız varsa, hiç arabanız yoksa, zaten paranız da hazırsa altının fiyatlarının üçüne beşine bakmayın dedikten sonra al satçılar falan uğraşmasın. Bu adamlar arabalarını alacak. altı bin bir ve üstündeki kilometreye ne zaman ulaşacak? Yasal zorunluluk gereği arabalarını diledikleri gibi sarı sayfalarda satacak. Tek şart altı bin bir kilometre ve üstüne çıkacak. Ki zaten bu insanlar hayatında hiç arabası olmayan, yanıp tutuşan insanlar. Varan iki, konut barınma sorunu tarafında bulunan, hayatı boyunca hiç ev sahibi olmamış, önce Allah'a sonra bana, önce Allah'a sonra altına sonra bana itimat edin. Fikir ve düşüncelerime değer veren arkadaşlarıma sesleniyorum keza aynı şekilde. Hayatında hiç evi olmayan, yatırım amacı gütmeyen, hep kirada olan, halktan olan, onlarca dairesi olup paraya para demeyenlerden olan ihtiyacı var. Parası altın bazında hazır. Kafasına vuruyorsun müteahhitin.
Orada ikinci el de olur. Yeri beğendin, yer güzel. Emlakçıyla baştan konuşuyorsun. Diyorsun kardeşim benim sana vereceğim komisyon aranızda hallediyorsunuz. Üstüne ekstradan bir kuruş vermiyorsun. Güzel konuşursan orada da güzel şeyi yaparsın. Herkes darda. Bakın herkes darda. Bu grupta olan kıymetli takipçiler, hayatınızda yana yana hayalini yüreğinden yaşayan insan toplulukları benim canlarım. Ben onlardan tarafım. Allah aşkına altınınız, sermayeniz yetiyorsa, üstüne de abartmadan faizler çok yüksek. Kredi, kredi olayına bir şey diyemem, alabiliyorsanız zaten vermiyorlar da. Hani on sene üç yüz bin lira yani gibi yerine göre. Şu aralar bayağı piyasa darda. Dairenizi alın kardeşim. Dairenizi alın. iki bin yirmi altı iki Ocağı bekleyin. Ondan sonra iki bin yirmi altı iki Ocak'ta altınını satıp daire alanlar ve hayatımda ilk defa söylüyorum sıfır kilometre araç alanlar. İkinci elle ilgili yorum yapmıyorum. Hayatında ilk arabasını alacak veya, veya arabası eski yenileyecek olanlara ayrı konuşacağım. Hayatında ilk arabasını alacakları sesleniyorum. Arabam var ama senin araban eskidi. Daha yeni arabayla değiştireceksin, fiyatlar gidecek. Tercih meselesi. Sen de al kardeşim. Sen de al. Mümkünse elindeki arabayı e, iyi fiyata vermeye çalış. Sıfır kilometre aracını al. Sen de bana iki Ocak'ta yaz. Daha erken yazarsın da ben sağlamcıyım. Harici Kasım'da da yazarsın. Kampanya sonu çünkü. Kısaya çek. Makrodan mikroya. Tamam. Bu yorumları yapıp tüm zihinleri aydınlattıktan sonra tane tane söylüyorum. Altınla ilgili şimdi yorum yapıyorum. Abi, arabam var, evim var. Bir evim daha olsun, kiraya vereyim, iki evim olsun. Hayatımı garantiye alayım. Hayatını garantiye almanın şartları olgunlaşmadı. Evet, Türkiye enflasyon ülkesi. Her an ama her şey olabilir. Dolayısıyla ihtiyacın yok, evin var. İhtiyacın yok, ayağını yerden kesecek, kötü olmayan bir araban var. Kötü değilse araban yerinde dur. Altın seni bulur. Benim konut ve otomobil piyasası ile ilgili Tek ve net yorumum budur. Bu benim hayata bakış açımla alakalıdır. Kimseye de yatırım tavsiyesi değildir. Altın konusuna gelince dört bin yüz on bir dolar rakamı uzak değildir. Benim yıl sonu hedefim dört bin yüz on bir dolardır. Yıl sonu kuvvetle muhtemel bu rakamı da yakalayacaktır. Lakin inişli çıkışlı hareketler psikolojinizi hafiften bozmaktadır. Oysa ki inen de bir şey yok, çıkan da bir şey yok. Sadece tek haber üstüne sizi bilgilendireyim. Trump. Var ya biz o para kazandıran. Heh. Bilinçli olarak bu yorumu yapıyorum. Ben şahsen Orta Doğu'da İsrail ile Filistin arasındaki gerginliğin, ki Filistin diye bir yer kalmadı dümdüz, yalandan bir barış anlaşması olduğuna inanıyorum. Orta Doğu'nun alev alev yandığını biliyorum. Allah kalıcı kılsın diyeceğim. Kalanlar en azından açlıktan kurtulsun. Çünkü orada insanlar açlıktan ölüyor. Ama bunların oyunu para piyasaları gibi. Benim hayata bakış açım da böyle. Güvenmiyorum. Dolayısıyla on gün on beş gün hafiften demlenebilir, dinlenebilir. Sizi korkuttu, korkuttukları rakamların zerresi gelmez. yüzde on düzeltme diyorsunuz. Maksimumda yüzde bir ile üç arası bir düzeltme olur. O da en ufak kıvılcımda üstüne koyar altın fiyatları. Şu anda piyasada kar satışları var. Ayrıca ihtiyacı olanlar vesaireler, dünyanın her yerinde bir sıkıntı var. Dolayısıyla adam yüksekten fiyatı gördü. Adam karımı yapayım, paramı cebime koyayım, ne alacaksam alayım, ona da saygı duyarım. Ama benim konut ve otomobil tarafındaki bakış açım budur. Lütfen yaptığım yorumu dikkate alın derim. Altın fiyatlarındaki bu artık size göre gevşeme, ons bazında on dolar yirmi dolar. Ya şimdi bakın konuşmak istemiyorum. Sizi yüzde onla kandırdılar. Bu da bir bakış açısı. Nihayetinde o senin dediğin majör hisse senetlerinde olur. Ardından ufak ufak fonlarda aynı yeri bulur. Ama altın seni her zaman bulur. Yani küreselde şu anki pompalanan haber akışlarının hepsine hakimim. Tek tek anlatıp vermiş olduğum konut ve otomobil tarafındaki bilgileri kafa karışıklığı olmaması hasebiyle gene aynı herkesin anlayabileceği bir dilde daha da tane tane anlatıyorum. Nihayetinde Orta Doğu'daki gerginlik bitmez. on gün on beş gün ufak ufak düzeltmeler olur.
O senin beklediğin yüzde on olmaz. bir ile üç arasında bir hareket olur. Yataya bağlar, stabile bağlar. Bir kıvılcım da elbet olur ki hiç istemem. Ama altın Orta Doğu'ya bağlı değil. Altın her zaman merkez bankalarının ters algı yorumlarıyla düşer. Bilinçli olarak bunu altın yapar. Çünkü onların bilinçli zekası, yani Merkez Bankası tüm global majör yönetimlerinin aslında bildikleri tek şey de şudur. Biz bu altını dizginleyemeyeceğiz. Kadim tarihten bugüne modern ekonomi tarihine bağladığında hep böyle oldu. Bundan sonra da o yüzde üçlük düzeltme bile gelmeyebilir. O on beş gün yirmi gün yataya bağlama da olmayabilir. elli dolar yüz dolar arası bir hareket de olabilir. Biz de o zaman alım bölgesi geldi deriz. Herkes ağlarken zengin olmaya devam ederiz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Haber akışlarına kendinizi kaptırmayın. Her haberi doğru bir şekilde yorumlayın. Sizin için anlam ifade eden, sizin için endişe yaratan haber e, akışlarını hem benden dinleyin hem de güzel araştırın. Olayın psikolojik derinliklerinde iktisatta temel kural sosyolojidir. Sağlam iraden varsa bu sizin için kriz, battık, bittik, yandık, yandık hareketleri de harika alım fırsatları verir.